Merhaba arkadaşlar, fonksiyonlarla alakalı soru çözümlerimize devam ediyoruz. Evet, buradaki birinci sorumuza bakarsak fx artı 3 5x eksi 4'e eşitmiş. Buna göre arkadaşlar bizden burada f0 değerini istiyorlar. Peki bulalım. F0'ı bulabilmek için arkadaşlar bakın bu genelde karıştırılan bir kavram. İçerisini öğrenci x yerine 0 yazmayı düşünür. X yerine 0 yazarsak f3 buluruz burayı. Ama bize f3'ü sormuyor. F0 soruyor. Biz o halde burada ne yapacağız? Burada yapmamız gereken şey bu içerideki x artı 3 değerini 0'a götürmek. 3'ü diğer tarafa atarsak x'in eksi 3 geldiğini bulacağız. Bunun Türkçe karşılığı nedir? Demek ki ben bu fonksiyonda x gördüğüm her yere eksi 3 yazmalıyım ki f0'ı bulabileyim. Peki beraber görelim bunu. X gördüğüm yere eksi 3 yazıyorum. F. Bakın buraya eksi 3 yazarsam bir de yanında artı 3 var. Burada da x gördüğüm yere eksi 3 yazıyorum. İşlemimi tamamlayayım. Eksi 3 ile artı 3'ün toplamı bakın f0 geldi. Ben zaten bunu arıyordum. Aradığım şeyi buldum. 5 ile eksi 3'ü çarptım. Eksi 15. 4 çıkardım. Eksi 19 aradığımız doğru seçenek birinci sorumuz için. İkinci soruya geldiğimiz zaman gx eksi 3 bölü 4 eşittir x artı 1 bölü 2 ise g2 bölü 3 kaçtır demiş bize. Şimdi bakın arkadaşlar burada aynı mantık yukarıdakiyle x artı 1 bölü 2'ymiş. Ben burada ne yapmak istiyorum? İçerideki x eksi 3 bölü 4'ü 2 bölü 3'e çevirmek istiyorum. Peki x yerine ne yazarsam bu işlem gerçekleşecek? İçler dışlar yapıyorum bunun için. 3x eksi 9 eşittir 8. 9'u diğer tarafa atıyorum. 3x eşittir 17. Her tarafı 3'e bölüyorum. X 17 bölü 3 geldi. Şimdi arkadaşlar demek ki ben x yerine 17 bölü 3 yazarsam içerisi 2 bölü 3 gelecekmiş. Bu halde ne yapıyorum? X gördüğüm yere 17 bölü 3 yazıyorum. İçerisi 2 bölü 3 gelecek kesin. Bunu yazarak görebiliriz. <clears throat> Ama çok hani bununla uğraşıp vakit kaybetmeye de gerek yok. 2 bölü 3'e eşitledik çünkü içeriği x'in 17 bölü 3 değeri için 2 bölü 3 olacağını bulduk. O zaman artık burada x gördüğüm yere sağ tarafta da 17 bölü 3 yazıyorum. Yanında artı 1 var, bir de bölü 2 yapacağım. 3 ile 1'i çarptım 3, 17 ile topladım. Burası 20 bölü 3 bölü 2 oldu. Bölme işlemimi yaparsam 20 bölü 3'ü aynen yazıyorum. 2'yi ters çevirip çarptım. İşlemimin sonucunu 10 bölü 3 olarak buldum. Bu benim aradığım doğru cevap. Bir diğer soruya geldiğim zaman aynı mantığı görüyorum. F bu sefer içerideki sayıyı biraz çirkinleştirmiş sorumuz.
Küp kök x eksi 3 eşittir x kare eksi x artı 1 ise eksi 2 kaçtır diyor. Yani ne yapacağım? İçerideki küp kök x eksi 3'ü eksi 2'ye eşitleyeceğim. 3'ü diğer tarafa atarsam küp kök x'in 1 geldiğini buluyorum. Buradan x'i bulabilmek için her iki tarafın küpünü alırsam x eşittir 1 çıkacak. Bunu yakalayacağım. Bu ne demek? X gördüğüm yere 1 yazacağım anlamına geliyor. Ben x gördüğüm yere 1 yazarsam içerisi eksi 2 gelecek. Çünkü onu arıyordum. X gördüğüm yere 1 yazmaya devam ediyorum. 1'in karesi eksi 1 artı 1. İşlemlerimi yaparsam sonucum 1 olarak karşıma gelecek arkadaşlar. Bu sorunun doğru seçeneği de yaptığımız işlemlerden C şıkkının geldiğini bulduk. Evet, iki soru daha çözeceğiz arkadaşlar bunlarla alakalı şimdi. Evet, bu iki soruya baktığımız zaman h 4x artı 1 fonksiyonu 3x eksi 1'e eşitmiş. H 16'yı soruyor. Ya mantık aynı artık. Yani ben bu içerideki 4 üzeri x artı 1'i 16'ya eşitleyeceğim. Buranın 16 gelmesi için yukarının kare olması gerekiyor. Çünkü 4'ün karesi 16 yapar. O zaman ben burayı kare yapmak istersem x artı 1 eşittir 2 ise x'in 1 olması gerekiyor. Ben x gördüğüm yere 1 yazacağım. Çünkü x gördüğüm yere 1 yazarsam h içerisi 16 gelecek. X gördüğüm yere 1 yazınca 3 üzeri 1 eksi 1'den 3 üzeri 0, yani cevabım buradan 1 çıkacak. E şıkkı bizim aradığımız doğru seçenek. Son soruya geldiğimiz zaman 2 tane f0 eksi 3 tane g4 kaçtır demiş. Şimdi 2 tane değer var ayrı ayrı, bunları bulmaya çalışalım. İlk önce f0'ı bulalım. Yani ben burayı 0 yapacağım. Bunun için x yerine 3 yazıyorum. F fonksiyonu için konuşalım. F 0, x yerine 3 yazdım. 3 artı 1'den 4. Bunu buldum. Şimdi bir de G'deki fonksiyon için, yani G, şurayı şöyle bölelim. G 1 eksi 2x eşittir 2x artı 1 fonksiyonu için G4'ü arıyorum. Yani içeriği 4 yapmaya çalışacağım. Bu yüzden 1 eksi 2x'i 4'e eşitleyeceğim. 2x buraya, 4 buraya geçerse 1'den 4 çıktı. Eksi 3 eşittir 2x gelecek. Her tarafı 2'ye bölersem x'in eksi 3 bölü 2 olduğunu bulacağım. Bu ne demek? Bu fonksiyonda x gördüğüm yere eksi 3 bölü 2 yazarsam g4'ü bulacağım demektir. Ki içeriye eksi 3 bölü 2 yazarsanız 4 geldiğini görebilirsiniz. İşlemi devam ettirirsem 2 çarpı x gördüğüm yere eksi 3 bölü 2 yazıyorum. Yanında artı 1 var. İşlemleri yaparsam 2'ler gitti. Eksi 3 bir daha eksi 2 buldum. Yani bu g fonksiyonu içinde 4'ün değeri eksi 2'ymiş. Buradan da bunu yakaladık. Şimdi ben iki tane değer biliyorum. F0'ın 4 olduğunu biliyorum. F0 yerine 4 yazarsam 2 çarpı 4 eksi 3 çarpı G4 yerine de eksi 2 yazıyorum.
2 kere 4 8. 3 ile 2, 3 ile eksi 2'yi çarptım. Eksi 6. Bir de 3'ün önünde eksi vardı. Artı 6 oldu. Toplarsak cevabımız 14 olarak geldi. Bu sorunun çözümü bu şekilde olacaktı arkadaşlar. Tekrar <clears throat> hatırlatmak istiyorum. Bu soruların PDF'lerini isteyen arkadaşlar Instagram adresimden bana mesaj yoluyla ulaşabilirlerse kendilerine PDF'lerini göndereceğim. Görüşmek üzere.